Evet, köy enstitüsünü arıyoruz ama bir tane tabela yok. Google'dan da baktık. Buraları gösteriyor ama buralarda yine hiç tabela yok. Dökük, dökük yerler. Ağaçlar var sadece.
Motor bölümü, sağda matbaa atölyesi. İleride yeni yapılmış bir amfiteyatro, amfi kapalı şey. Sağ tarafta da dediğim gibi ormanın içinden geçince de tam karşınızda eskinin amfiteyatrosunu göreceksiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yeterince aydınlattın zaten. <laughs> Yeter. Sağ ol. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir tabela yok köy enstitüsünü tanıtacak ama sağ olsun vatandaşlar tanıtıyorlar. Bakın burada tarihi sütunlar var. Ne amaçla konulduğunu bilmiyoruz tabi. Evet, arkadaşın tarif ettiği yoldan yürüyoruz. Bakalım ne göreceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu tabela asıldığına göre buradan başlıyor zannediyorum. Bakın buralar eski binaya benziyor ama ne kadar eski tabi takdir size ait. Evet, kamera koymuşlar. Hasanoğlan Köy Enstitüsü. 1940'larda CHP iktidardayken Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel sayesinde İsmail Hakkı Tonguç'un önderliğinde açılmış köy enstitüleri. Tabi bu dördüncü oluyor. İlki Eskişehir'de, sonra Kayseri'de ve Kastamonu'da açılmış. En sonunda burada açılmış. 1941 yılında. Burası kütüphane olarak hizmet vermiş belli. Kapılar eski. İçerisi boş. Türk bayrağı gözüküyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ama boş. Açıldıktan bir yıl sonra köy enstitüsü bir de Yüksek Köy Enstitüsü yanına kurulmuş. Orada da yeni kurulacak köy enstitülerine öğretmen yetiştirmek amacı güdülmüş.
Kapatılıncaya kadar yaklaşık 604 tane mezun vermiş Yüksekköy Enstitüsü. Diğer köy enstitülerine öğretmen tedariki sağlamış. Ama Demokrat Parti, hani şunu çok övülüyor ya, bilmeyenler övüyor tabi, tarihi bilmeyenler veya saptırmak isteyenler veya öyle olmasını isteyenler övüyor ya Demokrat Parti diye. Onlar halkın aydınlanmasını istememişler tabi. Köy enstitüleri o kadar güzel bir eğitim vermeye başlamış ki halk uyanmış, bakın o tarihte kullanılan tarım malzemeleri. Bunlar hep çocuklara öğretilmiş zamanında. Evet, Demokrat Parti zamanında çok karşı çıkmışlar, çok baskı yapmışlar ve 1947-48 yıllarında kapatmışlar köy enstitülerini. Ve bir efsane haline gelmiş tabi köy enstitüleri. Kimse bu efsaneyi yok edemeyecek tabii ki. Eğer bir 10 yıl daha bu enstitüler kalsaydı Türkiye'nin gelişmesine çok büyük katkılar olacağından hiç kuşkum yoktu. Tarihi güzelce okuyup incelerseniz gerçekleri kendiniz öğrenin. Onun bunun söyledikleriyle tarihi yorumlamayın. Bakın burası ağaç işleri atölyesi, ahşap atölyesi, görüyor musunuz? Çocuklar geliyor. Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nün öğrenci tedariki de çevresindeki illerden, Ankara'dan, Çankırı'dan ve Kırşehir'den sağlanmış. Şöyle camdan içeri bakalım. İnanın içler acısı. Bakın. Ahşap işleme malzemeleri içeride yığılmış. Hurdalık vaziyetine dönmüş. Şurada büyük cam var. Buradan bakalım. Evet. Bakar mısınız? Pres atölyesi. Pres makinesi. Ne halde? Yukarıda bir bölüm daha var. Orası da havalandırma mantığıyla kullanılmış. Şu camdan bakalım ne göreceğiz.
Gözyaşı seldi dediler, ölürken güldü dediler.
İçeride ahşap makineleri var. Ahşap işleme makineleri. Hızar bakın. Hızar var. Buradan görebiliyorsan. Bir sürü ahşap malzemeler. Hepsi çürümeye terk edilmiş. Evet, bu tarafta başka bir şey yok. Bina zaten dökülmeye yüz tutmuş. Bunlar o zamandaki öğrenciler kendi elleriyle yapmış bu binaları. Ya öğrenci, daha lise çağındaki öğrenciler bu binaları bu şekilde yapabilmişler. Bu kadar güzel bir olayı kapatmak niye ya? Niye kapatıyorsun sen? Halkın cahil kalması senin 3 kuruş para fazla kazanman için değer mi yani? Kapatmasaydın şimdi Türkiye gelişmiş ülkeler listesinde ön sıralarda olacaktı. Demokrat Parti'ymiş, Menderes'miş. Neyini öveceğim senin ya? Ülkeyi Amerikan yardımına peşkeş çeken sen değil misin Menderes? İstibdatla yöneten sen değil misin? Şu hale bak. Herhalde burada koğuşları olabilir öğrencilerin. Şu binanın haline bakın. Bak, camlar kırılmış. Ağaçlarla kapatılmış. Sıvalar dökülüyor. Bakın tarım malzemesi. Muhtemelen balyalama makinesi. O da haline acır vaziyette tabii, yazıklar olsun. Ya üzülmemek elde değil ya. Vatanseverlik bu değil. Vatanseverlik başka. O dönemde dikilmiş ağaçlar kesinlikle bunlar. Bakın. Binanın halini görüyor musunuz? Ya biraz tarihe saygı duyun bari. Şu binayı biraz restore edin de insanlar geçmişte neler yaşanmış anlasın. Şu binanın haline bakın solda. Burada bir atölye. Ama ne olduğu yazmıyor üstünde. Şurada bir yazı var, bakalım neymiş.
Ha, dışarıdan yazmışlar. Ne güzel yapmışlar ya. Ağaç, her yer ağaç. Her yer ağaç. Böyle bir yerleşkeyi nasıl kapatırsın sen? Hangi kafayla ya? Bir tane cam kalmamış. Bina yıkılmak üzere. Tahtalarla kapatmışlar. Bakalım içinde ne var. Virane virane. Şuradan içerisine bir bak bak. Evet, devam edelim şöyle aşağıya doğru. Çok geniş bir alan aslında. Hem bakmıyorlar hem de atıl duruyor ya. Böyle bir bu kafa neyin kafası arkadaş? Yani burayı bari yıkıma terk ettiyseniz başka bir şekilde değerlendirin. Yok tarihe saygınız varsa o zaman buraları restore edin. Ne güzel bak, sıralı ağaçları görüyor musun? Sıralı sıralı dikilmiş. Hizalı bakın. Şuradan bakın. Bakın ağaçlar tam bir hizada dikilmiş. Bak. Bak şöyle bak. Hepsi hizada. Yine şöyle bakarsan yine bu tarafta da hizada bak. Bu da böyle hizada. Bak, hepsinin aralıkları da eşit sanki. 3-4 metre aralık vermişler. Ne ağaçları bunlar? Bunlar tanıyamadım. Yaprakları dökülmüş ama. Ahlat. Bakımsızlığa dayanamayıp intihar etmiş bir çam ağacını görüyorsunuz. Bak bir de şu özellik var. Bakın burası hep aynı cins ağaçlarla dolu. Burası da çamlarla dolu. Yani karışık dikmemişler. Ağaçları bile ayırmışlar. Bu bölüme bir başka ağaç, bu bölüme bir başka ağaç. Muhtemelen şu bölüme farklı bir ağaç dikmişler. Bu bina yeni tabi. Fen Lisesi için ya restore edilmiş ya da yeniden yapılmış. Tasarım Beceri Atölyesi.
Şurası. Bu binalar o zaman yapılmış, şimdi restore edilmiş. Çünkü bakın üst pencereleri görüyor musunuz? Yuvarlak şeyli. Yeni stillerde bunlar yok. Hepsi ahşap, camlı, pencereli. Bunlar da o zaman tarihte yapılmış, sonra restore edilmiş. Bunda belli. Şurada bir yapı var. Tahmin ediyorum bu yapı da amfitiyatrodur. Çocuklar sanat gösterilerini yaptıkları yerlerdir. O tarihte bile düşünülmüş böyle şeyler. Bakalım doğru mu tahmin etmişim. İşte bakın. Sanata verilen değer. Zaten köy enstitülerinde sanat birinci dersti. Her öğrencinin bir sanat dalıyla ilgilenmesi istenmişti. Bakın amfiteyatro ne kadar mükemmel yapmışlar o dönemde. Kim bilir çocuklar burada ne gösteriler yaptılar. Hani şimdi bir tane gelip de burada gösteri yapabilecek var mı bu kapasitede? Yok. Tarihi Roma amfitiyatroları gibi çok harika yapmışlar. Aferin onlara. Atatürk ne demiş? Sanatsız kalan milletin hayat damarlarından biri yok demektir. Bizim şimdi sanata verdiğimiz değer ne kadar? Hayat damarımız duruyor mu acaba? Sorgulamak lazım. İçimden burada gösteri yapmak geliyor. Şurada düşünsenize, öğrenciler, veliler böyle dizilmiş. Kaç kişi alır? Yaklaşık 1000 kişi alır burası. 1000 kişiye burada sen gösteri yapıyorsun. Ne kadar mükemmel bir olay. Şöyle 3-5 dörtlük bilseydim sizlere söylerdim ama aklımda yok şimdi. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim gerçekten.
Ne kadar güzel bakın meydan. Şu ağaçların güzelliğine bakar mısın? Ne kadar düzgün yapmışlar. Bakın ağaçlar arasında bir yol yapmışlar. Bak ne kadar tatlı ya. Mazı çamları arasından böyle yuvarlakça bir yol yapmışlar. Bakın. Şurayı görüyor musunuz? Yuvarlak. Böyle dönüyor. Ya ne mantık, ne güzel düşünmüşler ya. Aferin onlara bak. Tuti mucizeyi goyem, ne desem laf değil. Çerh ile söyleşemem, aynası sağ değil. Gezelim bakalım ağaçlar arasında. Havada mis gibi gerçekten. Düşünsenize şöyle güzel ağaçlar arasından geliyorsunuz. Arabanızı buraya park ediyorsunuz ve yerinizi alıyorsunuz. Orada güzel bir gösteri seyrediyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Arabanızla gelmenize de gerek yok. Yürüyerek gelsiniz. Bu güzel ortamdan. Ya insanın ruhuna nasıl katkılarda bulunuyor? Bir tahmin edin. Bir tahmin edin. Bakın buraya da akasyalar dikmişler. Burada sadece akasyalar mı var bunlar? Yok. Bunlar da farklı bir ağaç ya. Bu türü ben daha önce gördüm mü hiç hatırlamıyorum ki. Ama ağaçlar tabii hep kurumuş. Yazık. Bu yapraklar, bakacağım hangi ağaç. Evet, Google Lens'ten baktım, meşe mazısıymış bunlar. Bu ağaçlar meşe mazısı. Yeraltı tesisleri yapmışlar bakın o dönemde. Biliyor musunuz? Tabii bunlar yıkılmış, dökülmüş. Muhtemelen idare binası gibi gözüküyor o dönemde. Ama kaderine terk edilmiş zavallı.
Kaderine terk edilenlerden yerle yeksan olan bir yer. Muhtemelen burada da bir yapı vardı ama dayanamamış bakımsızlığa, göçmüş kalıntıları. Bakın bunları öğrenciler elleriyle yapmışlar. Elleriyle şu taşları, örmeleri, pervazları, camları ve ne halde şu anda. Yazıklar olsun ya. Depo yapmışlar böyle. Bakın öğrenci sıraları, yatakları. Virane, virane. Virane. Yani bunun en güzel örneği bu gördüğünüz Jeep marka araç. Açık. O tarihten bu tarihe böyle kalmış işte. Bu kadar kalmış. Motoru bu kadar kalmış. Koltuklar böyle. Bu da o tarihin traktörlerinden. Bir fotoğraf çek böyle.
Bugün bana bir hal oldu, yarden kara haber geldi. Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Bu haber bağrımı deldi, dediler ki Menon öldü, oy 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 oy. Oy oy dünya oy.